Peki hayatında ex mi olacak, next mi olacak? Hadi bakalım anın enerjisiyle bu videoya denk geldiysen mutlaka alacağım bir haber var sevgili arkadaşım. Hadi anın enerjisiyle bir çekelim bakalım kartlarımızı. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, bu videoyu izleyen birçok arkadaşım bir uyanış gerçekleştiriyor. Ee, yaptığı hataları, belki işte e, ex'le yaşadığı e, bir takım olayları e, düşünüp bir uyanış gerçekleştirmiş. Bu videoyu izleyen birçok takipçim kesinlikle yeni başlangıç yapacak. Ben e, gerçekten duygularımı hissettiğim, karşı tarafın sevgisini hissettiğim e, bir aşk yaşamak istiyorum, bir ilişki yaşamak istiyorum ve bunun için de artık yeni başlangıç yapmak istiyorum dedi. Bilginiz olsun. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi unutmayın. Yalnız yeni başlangıç yapacaksınız ama bu sizin için çok hayırlı olacak. Gerçekten aşkı ve sevgiyi dolu dolu hissettiğiniz bir e, yeni partnerle karşılaşacaksınız. Hem de çok yakın bir zamanda. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi yorumlara yazın, mühürleyin ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.